Fikret, bu Munafığın Derin Karanlığı kitabından bir bölüm oku.
Tabii.
Bir de bunu alışkanlık haline getirelim. Münafık kitabından her gün bir sayfa sohbetlerde okuyalım. İnşallah. Bir veya birkaç sayfa. Her yerde sohbetlerde arkadaşlarımız okusunlar. Çünkü şu son hareket de bir münafık saldırısıdır. Yani bu 15 Temmuz'da olan olay da bir münafık saldırısıdır. Münafıklık anlaşılırsa ne İngiliz derin devleti kalır, ne şu kalır, ne bu kalır. Hiçbir rezillik kalmaz. Cemaatlerin içerisinde de münafıklar var. Hükümete de münafıklar sızmaya çalışıyorlar. Çok dikkatli olmak lazım. Onun için münafıklığı sürekli gündemde tutup anlatmakta fayda var. Sabah mesela sohbette okunabilir, akşam sohbette okunabilir, Müslümanlar bir araya geldiklerinde okunabilir. Kur'an'dan bir sayfa, münafıklarla ilgili kitaptan bir sayfa çok büyük fayda sağlar.